Bin.
Ulan.
Al. Nereye?
Abi hareket ettirmeyin abi. <laughs> Lan ne oldu?
Çok, çok hızlı yaptık uçağı ya. <laughs> Göremedik o derece.
Zor bir ekran kaydını göstereyim.
Ver.
Ya.
Allah.
Bak beni. Aa, aşağı gidiyor. Aşağı gitme. Aşağı.
Çalışıyor çalışıyor. Sıkıntı yok.
Ters çevireceğiz, ters.
<laughs> Tut tut tut.
Çevir. Allah. Ha, tamam tamam tamam.
Ya. Üç tane gastı boy. <laughs>
Ya bak Mustafa bozma. <laughs> Tamam tamam.
<laughs> Bu kadar basit ya. <laughs>
Abi şaka hiç komik değil ha. Okey.